Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Reyyan başörtümün yapımını anlatmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim. Reyyan'ın en son çıkan modellerinden bir tarafı pembe, bir tarafı lila tonunda bir rengim var şöyle. Böyle iki tarafı da farklı yazmalara yapılabilecek değişik bir modelin yapımını göstermeye çalışacağım bugün. Sadece iki renkle yapıyoruz arkadaşlar böyle yazmaları. Bakın benim renklerim şu ikisi. Mor tonun bu tarafta kullanacağım. Pembemi de açık pembemizin olduğu yerde burada kullanacağım. Renklerim bu şekilde olacak. Ben bu renkle hemen yapımı anlatmaya başlayacağım sizlere. Hemen ipimi şu kısma alıp ekliyorum ve başlıyorum modelin yapımına. Şu şekilde ipimi ekledim. Bir tane zürafa yapıyorum hemen buraya. Ve zürafamın içine ters dönüyorum. Tekrar batıyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapacağım. Hemen yanına bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Buraya bir tane pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafamın içine bir tane zürafa daha batıyorum. Şöyle şu şekilde oluyor. Ve bunun içine tekrar batıp buraya 3 tane zürafa pırpır yapacağım, pardon. Ve bu şekilde 3. Şimdi şu alt kısma geçiyorum. Şu zürafayı atlayıp hemen şu altındakine tekrar bir tane pırpır yapacağım. Şöyle elimizle tutarsak gayet düzgün durar şu şekilde. Hemen tekrar yine şunu atlıyorum. Hemen bir alttakine geliyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum.
Ve bakın bu şekilde modelimi yapmış oluyorum. Hemen şuradaki zürafamın içine batıyorum. Buraya 4 tane zürafa yapıyorum. Battığımla birlikte 4 olacak. Şöyle dördüncümün içine tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde ve buraya bir tane pırpır, bir zürafa yapıyorum. Aynı şekilde zürafamın içine geri dönüp batıp bir pırpır ve bir zürafa yapıyorum. Aynısından bir tane daha yapmış oluyorum. En üstümüze 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar şunu atlayıp bir alttakine batıp pırpırımı yapıyorum. Ve yine en alttakine batıyorum. Burada tekrar şuna, hemen şu kısma battığım değil hemen yanındakine batarak 4 tane zürafamı yapıp bu şekilde devam ediyorum. Dördüncü zürafamızın içine tekrar aynısını yaparak devam edeceğiz. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu tarafı bu renk olduğu için bu rengimle bu şekilde böyle dümdüz devam edeceğim. Üzerine herhangi bir model, başka bir şey, motif yapmayacağım. Diğer tarafını da ben size göstermek istiyorum. Size göstermek için çok kısa, küçük bir yer yapmıştım. Bakın şöyle. Bu şekilde. Pembem de bu şekilde oluyor. Pembe tarafım. Ve iki taraf şöyle şu şekilde. Birbirine çok uzak renkler değil zaten. Birbirine yakın tonlar. Bu yazmalarda genelde birbirine yakın tonları kullanmışlar. Siz de bu şekilde yaparak eşarbınızı bitirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.